Düşlerken seni. Düşler iken seni sessiz her gece, gözyaşlarım akan seldi gizlice. Hüzünlendim senden ayrı düşünce, çok üzüldüm yıldızları görünce. Mutlu oldum, resmin vardı ilk başta. Hatıralar yaktı beni bu kışta. Düşlerimde senle her gün bir başka yerde olduk yıldızları görünce. Hasretimsin, okusan da anlasan, ılık ılık yüreğime damlasan. Görmem seni düşlerimde olmasan, rüyama gel yıldızları görünce. Sevdiğimsin, sevenimsin, teksin tek. Yankı yapar yüreğimdeki gerçek. Çöl olmuş gönlüme olsan içecek, yudumlarım yıldızları görünce. Umursamam herkes bilirse bilsin, gönlümden çıkmadan kalan ilk gülsün. Hasretin yaktığı aklında dursun, hatırlarsın yıldızları görünce. Az da olsa sevgin coşsun kaynasın, hasretinden gönül bahçem solmasın. Biraz gelsen aklım sende kalmasın, kal yanımda yıldızları görünce.